Evet, bu videoda Ashen boss'unu keseceğiz. Nasıl gidiliyor onu göstereyim. Troll Tomb'da ışınlanıyoruz. Ashen Signal diye geçiyor. Boss'umuz burada. bire geçelim. Arkadaşla keselim. Tek kesmeniz zor. O yüzden yanınızda birisi olsun. Evet, arkadaş geldi yanımıza. Partiye alalım. Evet, başlayalım. Black Valkyrie görevleri önemli. Bunları aksatmayın. Bir an önce yapın. Çok faydasını göreceksiniz. Zaten ödülleri de güzel. Bu şekilde boss skill'ler atıyor. Mage skill'leri. Aşinasınız zaten bu skill'lere. Bildiğimiz alan skill'leri atıyor. Bunlardan kaçacaksınız. Sabit durmayın boss'u keserken. Bu şekilde yerinizde durmayarak boss'u kesebilirsiniz. Evet, şu an X bir kaldı. Birazdan ölecek. Görüyorsunuz, tornado skill'i attı. Evet. Görev başarılı. Şimdi bakalım Black Valkyrie'ye. Evet, görev tamamlanmış. Ödülümüzü alalım. Evet, ödüller geldi.